Uyarı: Paylaştığımız şeyler yalnızca genel bilgilendirmedir. Teşhis ya da tedavi rehberi değildir. Sağlığınızla ilgili en doğru değerlendirme ve yönlendirme için doktor kontrolü şarttır. Eriğin erkeklere faydaları nelerdir? Erik, yüksek lif içeriğiyle sindirim sistemini destekler ve bağırsak sağlığını iyileştirir. Sağlıklı bir sindirim, toksin atılımını hızlandırarak enerji seviyelerini artırır. Bu, erkeklerde fiziksel performans ve cinsel dayanıklılığı olumlu etkiler. Antioksidanlar açısından zengin olan erik, özellikle antosiyaninler içerir ve prostat sağlığını korur. Serbest radikallerin zararlarını azaltarak hücre hasarını önler. Bu, erkeklerde yaşa bağlı cinsel sağlık sorunlarının riskini azaltabilir. Erik, potasyum ve magnezyum içeriğiyle kalp sağlığını destekler. Kan dolaşımını iyileştirerek cinsel organlara daha fazla oksijen ve besin ulaşmasını sağlar. Bu, erkeklerde ereksiyon kalitesini ve cinsel performansı artırabilir. C vitamini ve K vitamini eriği bağışıklık sistemi için güçlü bir besin yapar. Güçlü bir bağışıklık, genel sağlığı iyileştirerek cinsel enerjiyi korur. Erkekler için bu, hastalıklara karşı direnci artırır ve aktif bir yaşam tarzını destekler. Eriğin doğal şekerleri ve düşük kalorili yapısı enerji seviyelerini dengeler. Düzenli tüketimi fiziksel dayanıklılığı artırarak erkeklerde aktif bir yaşam tarzını teşvik eder. Bu, cinsel sağlık ve özgüven üzerinde dolaylı bir etkiye, dolaylı bir olumlu etkiye sahiptir. Son olarak erik stresi azaltmaya yardımcı olan B vitaminleri içerir. Zihinsel sağlık, cinsel yaşam kalitesi için önemli bir faktördür. Erik tüketimi erkeklerde kaygıyı azaltarak daha rahat bir cinsel deneyim sağlayabilir. Teşekkürler.